Büyük başarılar güçlü bir zihinle başlar. Eğer gerçekten güçlenmek istiyorsan şu beş alışkanlığı edinmelisin. bir. Kendi kendine konuşmayı öğren. Kendini sürekli eleştirirsen özgüvenin yok olur. Kendine destek olmayı öğren. iki. Beynini çöplük gibi kullanma. Sosyal medyada boş içerikler izleyerek beynini uyuşturma. Kaliteli bilgi al, kitap oku, araştır. üç. Duygularını yönet. Öfkene, üzüntüne kapılıp karar verme. Soğukkanlı olanlar hayatta hep birkaç adım öndedir. dört. Kendi standartlarını belirle. Başkalarının beklentilerine göre yaşarsan onların hayatını yaşarsın. Kendi kurallarını koy. beş. Zorluklardan kaçma. Zihnin ne kadar zorlarsan o kadar güçlenir. Kolay olana değil, seni geliştiren şeylere odaklan. Zihnini güçlendirmek için en çok hangi maddeye ihtiyacın var? Yorumlara yazmayı unutma dostum.